Merhaba çocuklar. Bu hafta matematik dersinde göreceğimiz konumuz doğal uzunluk ölçüleri. Doğal uzunluk ölçüleri çocuklar kişiden kişiye değişebilir. Bunu unutmayalım ve dersimize başlayalım. Parmak ile birçok nesne ölçülebilir. Mesela bu kalemin boyunu parmakla ölçelim. Bir parmak, iki parmak, üç parmak, dört parmak, beş parmak, altı parmak, yedi parmak, sekiz parmak, dokuz parmak, on parmak, on bir parmak, on iki parmak, on üç parmak, on dört parmak, on beş parmak, on altı parmak. İşte baştan sona kalemin boyu on altı parmak. Karış ile ölçebiliriz. Masanın genişliğini karış ile ölçelim. Bir karış, iki karış, üç karış, dört karış, beş karış ve altı karış. Çocuklar, karış ölçeceksek baş parmağımızla en son küçük serçe parmağımızın arası kadar ölçeriz. Yani elimizde avucumuzu açıyoruz. Baş parmağımızla serçe parmağımız arasında kalan bölge karıştır. Bu masanın genişliği de altı karışmış. Kulaç. İki kolumuzu açarsak yana bu bir kulaç olur. Hadi buradaki giysi dolabını kula-, kulaçla ölçelim. Bir kulaç, iki kulaç. Bu çocuğun ellerine, kollarına göre iki kulaçmış bu dolabın uzunluğu. Ayak, ayak ile de yine birçok şeyi ölçebiliriz. Tabii ki burada yine söyleyeyim dersimizin başındaki gibi her parmak, her el, her kol ve her ayak kişiye göre değişir. Sizin ayak boyunuz benimkinden daha farklıdır. Benim daha büyük olabilir veya bir başkasının ayağı benden daha büyük veya daha küçük olabilir. O yüzden bunlar standart olmayan ölçü birimleridir. Yani herkes için değişebilir. Hadi bu küçük odanın duvarını ayakla ölçelim. Bir ayak, iki ayak, üç ayak, dört ayak, beş ayak, altı ayak, yedi ayak. Ve en son ölçme birimimiz adım. Tıpkı yürür gibi bir adım almakla da daha geniş, daha büyük yerleri ölçebiliriz. Bu kısa yolu adımla ölçelim. Bir adım, iki adım, üç adım, dört adım. Bu kısa yol tam dört adımmış. Evet çocuklar, toplamda beş tane doğal ölçü birimi öğrendik bugün. Bir tanesi adım.
Bir diğeri ayak. Bir diğeri karış. Ve diğeri kulaç. En son kalan ise ilk öğrendiğimiz parmak. Sizden de evde bunları sizin kendi ayağınızı, parmağınızı, karışınızı, elinizi, adımınızı kullanarak verdiğim ödevi yapmanız. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.